Robert Kolej R C Makers Kulübü Programlama Alt Grubundan R C Makers yirmi dört takımı olarak TEKNOFEST iki bin yirmi bir Sanayide Dijital Teknolojiler Yarışması temel kategoriye katılmaktayız. Takım kaptanı olarak takım üyelerimizin koordinasyonunu ve projemizin planlanmasını sağlıyorum. Ayrıca güdümlü robotumuzun C A D tasarımında da çalışmaktayım.
Takımımızın dizayn sorumlularından biriyim. Robotumuzun tasarım detayları, en efektif şekilde nasıl dizayn edilebileceği ve üretim yöntemlerinin planlanması ile ilgileniyorum. Aynı zamanda da takım organizasyonu ve P R konularında da arkadaşlarıma destek oluyorum. Umarız ki Teknofest'ten çok güzel bir şekilde ayrılacağız.
Benim takımdaki ana görevim bir C A D programı olan Fusion üç yüz altmış ile robotumuzu tasarlamak. Bu program üzerinden, e, robotu üç e, boyutlu şekilde dizayn ediyorum. Bunun, e, yanı sıra da arkadaşlarıma kodlama alanında destek veriyorum.
Takımdaki görevim güdümlü robotumuz için kullanılacak malzemeleri seçmek ve tedarik edebileceğimiz yerleri belirlemek. Evden çalıştığımız bu günlerde ise e, özellikle yerli üreticilerle iletişime geçerek tasarım ve yazılımımızla en uyumlu elektronik parçaları seçiyorum.
Takımda elektronik alanında çalışıyorum. Robot yapımında kullanılacak malzemeleri belirliyorum ve bu malzemelerin özelliklerini analiz ediyorum. Seçtiğimiz parçaların robotun ağırlık merkezine olan etkileri gibi hesapları ve risk analizlerini gerçekleştiriyorum.
Takımda robotun elektronik tasarımını hazırlayarak devre kutusunu planlama ve robota uygun programlamayı yapma görevini üstlenmiş bulunmaktayım. Manyetik yol takibi ve yük kaldırma mekanizması gibi sistemlerin kodları üzerine çalışıyorum.
Takımda Raspberry Pi ile donanımların yazılım aracılığıyla haberleşmesini sağlıyorum. Elimizden geldiğince bilgileri yalayıp yutup robotumuzu yapmaya çalışıyoruz takımca. Tüm takımlara başarılar dileriz.